Canım diyordun severken beni. Hatırlıyor musun yalancı? Hani ben olmayınca ölü gibiydin? Hani ben aşk, ben her şeyimdim. Ne oldu da böyle dirildin? Bilsen ihanetine ne çok sevindim. Kime gidersen git. Beni unut artık.
Bir akşamüstüydü, kapımız çalındı. Bir düğün davetiyesi kalbimi sızladı. Kimindir dedim ana. Anam sustu ağladı. Anam ne oluyor dedim. Zarfı yırtıp attı. Anlamıştım o anda. Dizlerim tutmadı. Anam bacım boynuma sarılıp ağladı. Sevdiğim Dilan evleniyor, düğüne çağırdı. Benim halim perişan, umutlarım karardı. Beraber kurardık biz çocukken hayalleri. Sordum ona arkadaş nerede benim hayallerim? Söylediği kelime müslüm biz çocuk muyuz? Çocuklukta kaldı evet ufak bir oyunmuşuz. Ne kadar da kolaydı. Gençliğimi çürüttüm. Geç bu beden evet Dilan ihtiyar bir hal aldı. Beni böyle görünce bir tek anam ağlardı. Yaşadığım acılar Rabbim sana yaşasın. Bugün yine sessiz kaldım. Oturup ağladım. Senle olan resmimi boynuma bağladım. Dayanacak gücüm yok benim. Sensiz ne yaparım? Her gece köşe başında kova vurup yatardım. Kokun ala yastığımda hayallerle avundum. Herkes bana unut diyor. Seni nasıl unuturum? O benim Dilan'ımı unutamam ben asla. Bırak yanımda olmasın, alıştım ben yokluğa. Dilan'ım neredesin, ben dön desem gelir misin? Senin için ağlayan bu gözleri görmelisin. Her gece gözlerimde yaş, aklımdaysa bir telaş. Telaşlı bu gözlerle bitiyor yavaş yavaş. Hayat denen bu illete olmuşum ben bir ayyaş. Ne yapayım söyle bana, sevdim onu arkadaş. Arkadaşım yok benim, sırtımdan vurdu kardeş. Arkadaşım yok benim, sırtımdan vurdu kardeş. Big Boy D J Gündem. Ben Muso Cash. Yıl iki bin on dört. Güneydoğu Mesken Records. Rap bizde iz bırakır baba. Şanlıurfa. Saygılar. Special Four. Dilan Gümüş.